Herkese merhaba. Fenerbahçe Hatayspor maçı ve genel gündemle karşınızdayım. Bu video içeriğinde maç konuştuktan sonra Okan Buruk'un ve Galatasaray'ın yapmış olduğu açıklamalara ve başkanın sessizliğine de değineceğim ama önce maçla başlayayım. Genel itibariyle keyif aldığım bir maçtı. Osayi'nin ve Becao'nun dönüşü bizi olumlu manada etkiledi. Becao'nun stoperdeki caydırıcılığını ziyadesiyle özlemişim. O yüzden benim stoper tandemine ilk yazacağım isim Becao kardeşimiz olur. Osayi'yi de ikinci olarak yazarım. Ondan sonraki şeyi dizersin. Becao'nun gelişiyle hava hakimiyetinde ilk toplara hızlı reaksiyon vermede sorun yaşamadık. Becao'nun ge- gelir gelmez yarattığı farkı bu. Oynadığı zaman da böyleydi. Oyun içerisine gelirsek bu söyleyeceğim sakın Krunic kardeşimizi kötülediğim manasına gelmesin. Onunla ilgili zaten kısa çektiğim videolarda söylemiştim. Ben onunla, onunla ilgili hükmümü Fred'le beraber oynadığında vereceğim. Ama İsmail Szymański, Mert Hakan gibi mobil hareketli üç, üçlüyle oynadığımız bir maç geçirdiğimiz için Szymański gol dahi atamasa etkili gözüktü. Mert Hakan, Tadic ve Ferdi'ye ekstra opsiyon olduğu için o kanat Tadic ve Ferdi uyumu daha rahat işledi. Bir de hoca İrfan'ın yokluğunda Tadic ve Ferdi bağlantısını bozmaması gerektiğini söylemiştim. Ona dönünce Tadic de zaten iyi oynuyordu, daha akışkan bir <clears throat> Fenerbahçe izledik. C- Nitekim ilk yarıdan skoru alarak Galatasaray maçı öncesi iki sıfırla rakibi stresli çıkarmak için elimizden geleni yaptık ve fakat birazdan konuşacağız onu. Dediğim gibi artık on hafta kalmışken oyunun oyundan ziyade skoru önemsiyorum şahsen ama bu maç oyun da güzeldi. Pek tabii Mert Hakan'ın ben Fred'in yokluğunda aforoz etmek yerine onun Fred'in rolünü üstlenebileceğini düşünüyordum. Çünkü Sivas performansı da böyleydi. Onu bize getiren performansı Sivas'taki sekiz numara performansıydı. İla, Bilabedel İsmail'in ikinci döneminde gerek Rossi Ferdi olsun gerek İrfan Can Osayi olsun, aksiyon hangi taraftan gelişiyorsa ya oraya ekstra pas, pas opsiyonu olarak eklemlendiği için acayip bir artı sağlıyordu ki Crespo Zajc'ın da etkinliği malumdu. Crespo Zajc kamp yedi için ikinci yarıda aldığı süreyle on asistle tamamlamıştı. Mert Hakan kardeşimiz ortalama tekniğe, duran top etkinliğine, yüksek mücadele ve top kapma özelliğine sahip olduğu için hani her özellikten biraz biraz olan futbolcular olur ya, o hesap onun değerini anlamamız iyi oldu. Maçın genel oyuncu performansına gelirsek ben hiç Tadiç ve Dzeko'yu eleştirmedim. Tadiç gene asistini yaptı. Bir de Tadiç ve Dzeko'nun varlığı bizde yapılan şeylerde takımın kırılmamasını kırılmasını engelliyorlar. Onun, onların yüksek tecrübesinin varlığı. İki sezondur bizi bizi kıramıyorlar. Şampiyonluğun sonuna kadar kovalıyoruz. Dediğim gibi Tadiç ve Dzeko da etkiliydi. Ben burada Serdar Dursun hocanın daha fazla tercih edeceği forvet derken boşuna söylemiyordum. Dzeko'yu çıkartmadı. Çünkü Dzeko her çıktığında, Batshuayi her girdiğinde oyunumuz bozuluyordu. Top tuttu, top sakladı. Oyun kurmada bence birinci opsiyonumuz Dzeko. Stoperleri yorması hasebiyle. Osayi kardeşimize de güzel asist yazdı burada. Burada Osayi'ye de parantez açmam gerekiyor. İsmail Hoca'nın özel olarak gelişim kaydettirdiği üç isimden biri bence İrfan Can, Osayi ve Mert Hakan. Zaten diğer ikisine bahsettiğim için Osayi'den bahsedeyim. Onun savunmada atletizmin ne kadar işe yaradığını Cümle alem zaten biliyor. Bizim Jesus döneminde savunma arkası toplarında ondan vazgeçmemizde yediğim, vazgeçmemizde yediğimiz gollerde payı var. İsmail Hoca onu onun repertuarına ceza sahası içi koşuları da eklemiş. Bu attığı sanırım ya yanılmıyorsam üçüncü gol. Osayi böyle oynamaya devam ederse Avrupa piyasasına süreceğimiz ekstra oyunculardan biri daha olacaktır. Özellikle defansif olarak da hızının ve atletizminin artısını görüyorsun. Genel hatlarıyla Hatayspor maçı üzerinde durmamıza gerek yok. Diğer gündeme geçeyim. Kazanmamız gereken maçtı. Beni genel anlamda tatmin eden doyurucu oyunla kazandık. Cengiz kardeşimize parantez açmam gerekiyor. İrfan Can Kahveci kadar oyun içi etkinliğini göremesem dahi ben zaman zaman Twitter'da yerimlerine işaretlediğim, sonradan kullanmak üzere kullandığım tweetlerde hesap ediyorum. Cengiz Ünder kardeşimiz İrfan kadar oyun içi etkinliği yarattığını düşünmesem dahi geldiği günden itibaren on beş puanımıza direkt katkıda bulunmuş. Böyle oynasın, canımızı yesin. İkinci sezonunda daha fazla alışacaktır. Onunla da ilgili parantezi kapatayım. Galatasaray açıklamalar, başkanın sessizliğiyle oluşan diğer gündeme geçiyorum. Biliyorsunuz dün Beşiktaş maçı oynandı. İkinci dakikasında gol yediler. Ben oraya yetişemedim. Bizim taraftarımızın çok övkündüğü El Musrati muhteşem bir gol atmış. Dediğim gibi Santos'un oyunu esasında o gol olmasaydı Beşiktaş'a ters gelecek oyundu ama beklenmedik yenen gol onların planlarını bozdu ama benim dediğim bir söz vardı. Fenerbahçe kendinden başka kimseden medet ummamalı, umamaz. Ama dediğim gibi Galatasaray kötü oynarken dahi dün de kötüydü, kazandı. Verilmeyen gene bir penaltı var her zamanki gibi. Buna binaen Okan Buruk'un açıklamaları Açıkçası artık artık yani komedi komedi sınıfına giriyor. Yaba, diyor ki yabancı hakemleri gördükten sonra Türk hakemlerimizin değerini anladık, bilmem bla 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 diyor. İşte yani esasen Türk hakemleri Avrupa için Galatasaray Galatasaray'a kötülük yapıyorlar ama Galatasaray'ın bence Avrupa umurunda olmadığı için bunu önemsemiyorlar. Her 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 Avrupa maçında iltimas geçen hakemlerle karşılaşmadıkları için sudan çıkmış balığa dönüyorlar. Dün de dün de dahi bence kazanacak oyunu oynamadılar. Ama onların takdir ettiğim bir özellikleri var. Bizim kadar ıncığını cıncığını zorlamadan, objektifliğe girmeden aldıkları puana bakıyorlar. Normal adilane zaten şartlarla yönetilseydi lig beş altı puan, hadi çift tane demeyeyim de biraz şey davranayım, objektif davranayım, hadi yine beş altı puan önde olacaktık. Bizim şahsi olarak kaybettiğimiz bir, bir maç var bence. Samsunspor maçı. Orada Samsunspor golü bulduktan sonra daha da kapanacağını hesap ederek Tadiç ve İrfan Can gibi onları açacak playmaker adamları dışarı almamamız gerekiyordu. Bir de Alanya maçı var. Zaten Adana maçındaki Jayden Oosterwolde yapılan faalde yetmiş birde kırmızıyı gösterse herhalde on kişi yenemeyeceğimizi düşünmüyorum. iki puanımızı orada verse şu şartlarda dahi puan puanaydık. Ama biz genelde maalesef kendi takımımızı eleştirmeyi çok seviyoruz. Ama şu gözlükle bakmamız lazım. O e, öyle bakmayı becerebilirsek bu ligin sportif gerçeklikli, gerçekliğinin olmadığını anlayabiliriz bence. Fenerbahçe kadro kalitesi ne kadar düşük, kalite seviyesi ne kadar düşük olursa olsun, kalite seviyesinden bağımsız, Ali Bey'in ilk sezonu da dahil her Avrupa Ligi grubundan çıkmayı başarmıştır. Neden? Çünkü orada gördüğünü çalan, adilane, adilane hakem yönetimi sergileyen hakemlerle mücadele ettiğimiz için bizim lig için yetersiz gördüğümüz kadrolarımız, geçen seneki kadroyu da dahil ediyorum, Reyes'li kadroyu da dahil ediyorum ki onlar lig için hakikaten yetersiz. Yetersiz denilen, bunları nereden aldığımı, aldık denilen çoğu kadromuz Avrupa Ligi'nde grup aşamalarını rahatlıkla geçmeyi başarmıştır. Bu da bize gösteriyor ki Fenerbahçe'nin şampiyon olamamasındaki asıl neden bence kadro kalitesinden bağımsız uğradığı katliamlar ve mücadele ettiği takım takıma gösterilen iltimaslardır. Benim hep dediğim, yabancı hakemler gelip yönetse ilk beşe giremeyecek bir takımla mücadele yarışı vermek üzereyiz. Okan Buruk yabancı hakem istememekle ziyadesiyle haklı bence kendi tarafından. Çünkü Onana'nın hataları olmasa dört puan dahi alamayacağı Şampiyonlar Ligi grubundan çıkamadı. U E F A'da dört yedi. Çünkü neden? Her yere yatmasına faul vermeyen, mücadelelerde takdir hakkı, takdir haklarını dengeli kullanan hakemlerle karşı karşıya kaldıkları için Torreira'nın veya o pres yapan üçlünün planları bozuluyor. Tek rakibi tekme tokat dövmelerine izin vermedikleri için Okan Buruk'un planları tutmuyor ama Türkiye Ligi'nde dün bile on beş faul yapmışken Galatasaray sarı kart görmüyor. Çünkü neden? Haftaya emin ol İstanbulspor'la kalitesi daha düşük takımla oynasalardı Kerem'le Kerem Aktürkoğlu ve Davinson ve Torreira'dan biri göstermelik olarak sarı kart görebilirdi bence ama ne olur ne olmaz diye Rize ile İlhan Palut'la oynayacakları için eksik çıkarmak istemediler. Ama biz dediğim gibi mücadelemize sonuna kadar devam etmeliyiz. Ben bu takımdan razıyım. Dediğim gibi eleştirimi yaptım. Ben bir tek hocayı Samsunspor maçı için eleştirebilirim. O iki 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 iken kapanacak Samsunspor'u açmak için İrfan Can'ı, Tadic'i aynı anda almamalıydı. Alanya maçına gelirsek belki Serdar Dursun'u oyla kadroya alabilirdi. Mert Müldür de bence o, o maçta kesti. Bence düşünmemeye başladı. Ziyadesiyle bence haklıydı. Çünkü atağa çıkarken çok top kaybetti iki iki iken. Osayi'nin dönüşü de bu açıdan değerli oldu. Dediğim gibi ben genel olarak takımımın oyunundan memnunum. Sonuna kadar mücadeleyi bırakmamak lazım. Pendik maçındaki puan kaybı olacağına inanmıyorum. Trabzonspor'u da yenmeliyiz bence. Bizim dezavantajlarımıza onlar da sahip. Oradaki maç için de şöyle söyleyeyim. İlk golü bulup öne geçen taraf olmalıyız bence Trabzon maçı için. Çünkü o, onların taraftarı da gol yendiği zaman takımına sırt çeviren, oyuncularını yuh-, yuhlayan iç saha taraftarına sahip. Dediğim gibi o başlangıç gazını alabilmek için öne geçen taraf olmamız lazım. Öne geçebilirsek bir şekilde bir yarım saat skoru tutabilirsek, hele ikiyi bulursak zaten kazanacağımıza inancım tam da. O atmosferi kendi lehimize kullanabiliriz. Dediğim gibi ben takımımdan razıyım. Artık bizim yönetimin de açıkla başkanın sert açıklama yapmasını umuyorum ama maalesef yapmayacak. Onun zaten en büyük hatası. Yani altı yıl yöneticiliği de var Ali Bey'in. Türkiye, Türkiye futbolu adilane yönetilir, yönetilse keşke kurullara adam sokmadan. Ama kurullara adam sokmayarak bence zaten başkanlığının başında en büyük stratejik hatayı yaptı. Kurullara adam vereceksin. Burası İs-, İskandinav ya da İngiltere futbolu değil. Burada lobicilik gidiyor. Ha, sen adil olayım, ben bu düzenle adil bir şekilde mücadele etmek istiyorum diye öngörüyor olabilirsin de Türkiye konjonktürü buna uygun değil. Adam, so- adam sokmadığı için kurullara senelerdir doğranıyor.
doğranıyoruz. Yeni yönetim veya Ali Bey devam edecekse yapması gereken, gerçi artık üç yıl seçildi de bir dahaki federasyon seçimlerine mutlaka adam sokacaksınız. Bu işler böyle olmuyor. Rakibin, rakibin olaya böyle bakmıyor. Kazandığı her şeyi mübah sayan bir rakiple mücadele ediyorsun maalesef. Dediğim gibi burada küfür hakaret yok. Yabancı hakem gelmese, gelse ilk beşe girecek takımla mücadele ediyorum. Ediyoruz. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ben takımdan razıyım. Sen Cilo maçıyla ilgili birkaç bir şey söyleyip bitireyim. Fenerbahçe'nin artık bu saatten sonra bir kırılma skoru da alma lüksü olma, olmadığını düşündüğümden ötürü fazla rotasyon yapmaması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle forvette Dzeko'yu kesmemeli. Beş benzemez oyuncularla oynamamalıyız. Ufak tefek rotasyonlar olabilir ama oyun birlikte birlikteliğini bozacak rotasyonlardan uzak durmalıyız bence. Zaten kırılmaya müsait camia olduğumuzdan mütevellit şampiyonluk yarışında da kritik şey kritik viraja giriyoruz artık. Ben fikstürümüz ne kadar yoğun olursa olsun artık bu saatten sonra Saint Julia maçına bile az kadroyla çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bizim bir kırılmayı da kaldırabileceğimizi düşünemiyorum. Gerçi artık Nordsjælland maçına çıktığımız gibi eksiklerimiz yok ama dediğim gibi Ankara Gücü Türkiye Kupası da bize ders. Fazla oyun birlikteliğini bozacak rotasyondan uzak duralım. Elenirsek üzülür müyüm şayet, ama ben her zaman şu düsturla baktığımız, baktığım için her zaman Avrupa'da a, ne kadar fazla ma- Fenerbahçe maçı izleyebilirsem o kadar kendime kâr saydığım için az kadroyla çıkalım. Olacak olansa öyle olsun. İrfan Can Kahveci kardeşimiz de çalışmalara başlamış. Sanırım ama rövanşa yetişecek. Dediğim gibi oyun birlikteliğini kısacak, rotasyondan uzak durursak ben maçı kazanacağımıza inancım tam. Çünkü moral olarak Pendik maçına yüksek gelmemiz için e, olumsuz bir skor almamamız gerektiğini düşünüyorum diyerek videoyu kapatıyorum. Allah takımıma sağlık, sıhhat versin. Sonuna kadar şampiyonluk yarışını kovalarız inşallah. Zaten ben bu şampiyonluk yarışının kopacağına inanmıyorum. Kopartmazlar ama sonuna kadar kırılmadan mücadele etmeye devam ed- etmeliyiz diyeyim. Videoyu kapatayım. Sevgiler, saygılar.